Merhaba arkadaşlar. Bugün size at kestanesinden deterjan nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Burada birkaç tane at kestanesi topladım. Yani beş altı tane yeterli. Bu beş altı taneden şöyle bir şu kadar aşağı yukarı, zannedersem burada beş altı değil de bir on, on kestane olduğunu düşünüyorum. Yani siz sekiz tane alın. Bunları ben önce bir çorabın içerisine koydum ve hepsini şöyle bir çekiçle hepsini şöyle bir ezdim. İsterseniz bir kısmını hemen kullanacaksınız, deterjan yapacaksanız şöyle yarı, yarısını şöyle kavanoza dolduracağım. Ya şöyle iki avuç kadar. Bunun üzerine ister ılık su, ister e, soğuk su dökebilirsiniz. Şu şekilde. Görüyorsunuz üzerinde hafif köpür, e, köpükler oluştu. Bu köpüklerin sebebi e, içerisinde barındırdığı e, sabun, yani saponin e, maddesi. Bunu yirmi dört saat e, bekle-, bekleteceğim ve daha sonra süzüp deterjan olarak, yani çamaşır deterjanı olarak kullanacağım. Arkadaşlar çok basit. E, bu, e, sizin deterjan, e, eksiğinizi karşılayabilir. Hem doğal bir madde, sağlığa hiçbir, e, zararı yok. E, güzel, e, çok fazla temizlemese de yine de, e, temizliyor. Biz, e, alıştığımız için her şeyi bembeyaz görmek istiyoruz. Bu normal, e, bir temizleme görevi görüyor. E, bir deneyin ve, e, memnun kaldıysanız lütfen, e, yorumlar bölümüne düşüncelerinizi yazabilirsiniz. İyi günler, kolay gelsin, hoşça kalın.